Merhaba arkadaşlar, bugün size Elim Pak'ı tanıtacağım. Böyle. Koronadan dolayı e, ellerimizi yirmi saniye boyunca yıkamak zorun, zorunda kaldığımız için bu da yirmi saniye boyunca köpürdüğü için çok iyi oluyor. Yani elinizi yirmi saniye boyunca yıkamış oluyorsunuz. Ve şimdi size kullanım, kullanımını göstereceğim. Böyle alıyorsunuz avucunuza, ıslatıyorsunuz ve elinizi ovalıyorsunuz. Bazen okullarda e, şey bitiyor, köpük bitiyor. Ben de o yüzden cebimde bunu taşıyorum. Bitince hemen bunu alıyorum, böyle köpürtüyorum. Ve bence okuldaki sabunlardan daha güzel. Elim Pak. Size de tavsiye ederim. Böyle küçük bir çöpü kalıyor. Bunu da çöpe atabilirsiniz. Böyle. Çok güzel köpürüyor. Şimdi durulayalım. Çok güzel. Ellerim bembeyaz oldu. Size de tavsiye ederim. Elim Pak.